Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte iCloud'da otomatik yedekleme nasıl yapılır ve otomatik yedeklemeyi nasıl açabileceğinizi sizlere aktarmaya çalışacağız. Öncelikle iPhone, iPad cihazınızda ayarlar bölümüne gidiyorsunuz. Adınıza dokunun. iCloud ve iCloud yedeklemeyi açıyorsunuz. Bu ayarı açtığınız zaman iPhone cihazınız Wi-Fi ağına ve bir güç kaynağına bağlı olduğu zamanlarda otomatik iCloud yedeklemesini yapacaktır. Yani hem Wi-Fi'ye bağlıysa hem de herhangi bir adaptöre, şarj cihazına bağlıysa otomatik olarak yedekleme yapılacaktır. Dediğimiz gibi otomatik yedeklemeyi açmak istiyorsanız ekrandaki adımları takip edebilir. iCloud'da otomatik yedekleme sayesinde herhangi bir işlem yapmanıza gerek duymadan iCloud kendisi tüm içerikleri, işte fotoğraf olsun, video olsun vesaire yedekleyecektir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.